Bu değil. Bu da değil. Aa, ne kadar güzel bir oyuncağım varmış. Ama şimdi bunu aramıyorum ki. Nerede bu ya? Aa. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Size bir şey soracağım. Benim atlama ipimi gördünüz mü bir yerde?
Hayır, görmedik.
Öf, siz de görmediyseniz. Biraz daha arayayım bari. Aa.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Leli'nin kutunun içinde ne yaptığını biliyor musunuz?
Atlama ipini arıyor.
Hı?
Buldum galiba, yaşasın. Aman ya, bu da benim atlama ipim değil.
Leli.
Ha? Liko, seni görmemiştim.
Atlama ipini bulabildin mi Leli?
Bulamadım. Kayboldu galiba.
Aa, bu Leli'nin atlama ipi değil mi? Burada unutmuş herhalde. Alayım da Leli'ye veririm.
Aa, kılavuz geldi.
Aa, atlama ipim. Kılavuz, nereden buldun atlama ipimi?
Ağaçtaydı Leli. Ağaçtan aşağı sarkıyordu.
Aa, doğru ya. Atlama ipimi kaybolmasın diye ağacın dalına bağlamıştım. Nasıl da unutmuşum.
Kaybolmasın diye koyduğu yeri mi unuttu yani Leli?
Bence Leli hafızasını biraz zorlasaydı atlama ipini nereye koyduğunu hatırlardı.
He? Hafızamı mı zorlasaydım? Ben hafızamın neremde olduğunu bilmiyorum ki zorlayayım.
Hem hafıza dedi ki kılavuz.
Hafıza, öğrendiğimiz, yaşadığımız şeyleri hatırlayabilmemizi sağlayan yeteneğimizdir. Her insanın bu yeteneği vardır Liko. Bu yüzden Leli atlama ipini nereye koyduğunu hatırlamaya çalışsaydı, yani hafızasını zorlasaydı, atlama ipini nereye koyduğunu
Hı?
Ha.
hatırlardı.
Benim hafızam o kadar yetenekli değil herhalde kılavuz.
Leli, güçlü hafıza denir. Gördüğün, duyduğun, yaşadığın bir şeyi ne kadar kolay hatırlıyorsan hafızan da o kadar güçlü demektir.
Bundan sonra hatırladığım şeylere dikkat edeceğim. Bakayım hafızam ne kadar güçlüymüş.
Aslında bunu bugün oynayacağımız oyunla anlayabilirsin Liko.
Ay, oyun oynayacağız, yaşasın.
Ne oyun oynayacağız kılavuz?
Dur Leli, oyunu anlatmadan önce arkadaşlarımıza bir hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Ha, şarkı söylemeye bayılıyorum.
Ha, ben de Anne. Hadi kılavuz oyunu anlat.
Oyunumuzun adı Hangisi Yoktu Oyunu.
Hangisi yoksa oyunumu? Çok güzel.
Hangisi Yoktu oyununda hafızanızı zorlamanız gerekecek.
Ay çok heyecanlandım. Nasıl oynayacağız biz bu oyunu kılavuz?
Labirentte önce bir resim göreceksiniz. O resme dikkatlice bakacak, her şeyini hafızanıza kaydedeceksiniz. Sonra koşarak ilk panoyu bulacaksınız. Bulduğunuz panoya bakarken ilk resmi düşünüp hangisi yoktu diye soracaksınız birbirinize. Bir önceki baktığınız resimde olmayıp o an baktığınız resimde olan şeyi bulmaya çalışacaksınız. İlk panoda bir, ikinci panoda iki, üçüncü panoda üç şey bulacaksınız.
Yani birinci panoda bir yeni bir şey, ikinci panoda iki yeni şey, üçüncü panoda da üç yeni şey olacak yani.
Kum saati bitene kadar bu şeyleri bulursak oyunu kazanmış olacağız.
Harikasınız arkadaşlar. Hadi o zaman labirente koşun.
Haha şu resme bakın ya, çok komik.
Köpek ve kedi koltukta insan gibi oturmuşlar. Hiç görmedim böyle bir şey.
Bu bir resim sonuçta Leli. Resimde her şey olabilir. Resimlerde kediler, köpekler uçabilirler bile. <laughs> Şimdi resme dikkatlice baktıysanız ilk panoyu bulmaya gidin.
Ben baktım.
Ben de baktım.
Siz de resme dikkatlice bakın arkadaşlar. Leli ve Liko ile birlikte ilk panodaki farkı siz de bulmaya çalışın.
Bulursanız bize de yardım edin, olur mu arkadaşlar?
Olur. Geri sayım başlasın. Üç, iki, bir. Kum saati akıyor.
Gördüm, gördüm.
Nerede?
Orada işte akıllım, koş hadi. Evet, kapıdaki resimde hangisi yoktu Liko?
Buldum galiba. Ama istersen emin olmak için tek tek bakalım. Şimdi önceki resimde köpek vardı.
Evet, kedi de vardı.
Ama güvercin yoktu.
Doğru ya, önceki resimde güvercin yoktu.
Hemen de bildik. Amma da kolaymış bu hafıza oyunu ha.
Kolay olduğunu düşünmene sevindim Liko. Ama bakalım ikinci panodaki iki farkı bu kadar kolay bulabilecek misin?
Bulacağız bence.
Ama önce ikinci panoyu bulmamız gerekiyor Liko.
İkinci panoyu da bulacağız bence. Koş Leli.
Liko, beni bekle.
Hızlı ol biraz Leli.
Liko, ikinci panoyu buldum. Geri gel.
Geliyorum.
Liko dur, yavaşla Liko.
Aa!
Neredeyse yine fena çarpışacaktık. Son anda kurtulduk. <laughs>
Panoya bak Leli. Önceki resimde hangisi yoktu? Hadi bulalım.
Ben hemen hafızamı zorluyorum. Bir köpek vardı, bir kedi vardı ve bir de ne vardı?
Bir kuştu ama hangi kuştu? Arkadaşlar siz hatırlıyor musunuz? Resimdeki diğer hayvanın adı neydi?
Güvercin!
Doğru ya, ne çabuk unuttuk. Güvercin vardı.
Peki hangisi yoktu?
Maymun yoktu Leli.
Tavşan da yoktu Liko. Öyleyse iki yeni şeyi bulduk. Maymun ve tavşan.
Yaşasın. <laughs> Sıra üçüncü panodaki resmi farklılığını bulmaya geldi.
Bu resme iyice bak Liko. Bütün resmi aklında tut, tamam mı?
Tamam Leli, dikkatlice baktım. Hepsini hatırlarım ben. Merak etme. Ben bu tarafa bakayım. Sen bu tarafa bak.
Tamam. Liko, panoyu buldum. Yine nereye kayboldun Liko ya? Ha? Liko, orada ne yapıyorsun?
Şey... Üçüncü panoyu arıyordum. Ağaçta asılı kaldım.
Dur ben yardım edeceğim sana. Kılavuz, Liko'yu aşağı indirmeme yardım eder misin?
Geldim. Hı, nasıl çıktın oraya Liko?
Hadi kılavuz, önce indirelim Liko'yu. Süremiz azalmıyor mu?
Doğru ya, zaman azalıyor. Hadi indirelim onu.
Ah! Ah! Oh be!
<laughs> Hadi, zaman azalıyor.
Ay hadi gidelim Liko, panoyu buldum.
Eyvah! Bu resimde ne kadar çok hayvan olmuş ya. Ben bu hayvanın adını bile bilmiyorum ki.
Bu kadar kötümser olma Liko.
Kötümserin ne demek olduğunu söylersen olmam.
Bir şeyler hakkında kötü düşünürsen, kötü biteceğini düşünürsen kötümser olursun.
Örneğin bu resimle önceki resim arasındaki üç yeni şeyi bulacağını düşünürsen iyimser olursun.
Tamam, iyimser oldum ve şimdi bulacağım.
O zaman söyle bakalım, bir önceki resimde hangisi yoktu?
Köpek vardı, kedi vardı.
Güvercin vardı, maymun vardı. Arkadaşlar, tavşan var mıydı önceki resimde? Vardı Leli. Haha, harikasınız.
Penguen yoktu, kurbağa da yoktu sonra. Bu hayvan da yoktu, adı neydi neydi?
Kanguru Liko. Önde kesesi olan ve zıplayarak yürüyen bir hayvandır kanguru.
Heh, kanguru da yoktu.
O zaman önceki resimde olmayıp bu resimde olan hayvanlar penguen, kurbağa ve kanguru. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Aa, kazandık.
<laughs> Kazandık.
Aa, üçü de yandı. Yaşasın, bulduk, bulduk.
He? Oyun bitti ama neden hiçbir şey olmuyor?
Biz çok başarılı olduk bir oyunda. Niye izlemişti gösterilerimiz yok?
Çünkü oyun daha bitmedi. Tek bir pano kaldı.
Eyvah! Şimdi dördüncü panoyu mu bulmamız lazım?
Evet Liko, dördüncü pano çok yakında. Hemen bulursunuz. Dördüncü pano biraz şaşırtılı bir pano.
Şaşırtılı mı?
Evet, şaşırtılı. Panoyu bulunca anlayacaksınız.
Çok merak ettim. Hemen bulalım şu şaşırtılı panoyu Leli.
Ben de çok merak ettim. Hadi bulalım.
Aha! Pano orada.
Ha?
Ama bu panoda resim yok. Bu pano boş kılavuz.
İşte dördüncü panonun şaşırtısı da bu. Şu kartlarda önceki hayvanların hepsi var. Yapmanız gereken bu resimleri hatırladığınız doğru sırayla dizmek.
Hafızamızı zorlarsak yapabiliriz Liko.
Bence de Leli. Hatta ilk olarak köpek, kedi, güvercin vardı. Hafızamı zorlamaya başladım bile. <laughs>
Ben de başlıyorum hafızamı zorlamaya. Sonra maymun, tavşan vardı. Sonra ne vardı?
Kum saati azalıyor. Dört.
Arkadaşlar, sonra hangi hayvan vardı hatırlıyor musunuz?
Penguen!
Evet.
Üç.
Heh.
Sonra kurbağa ve kanguru vardı.
İki,
Sonuncusu da zıp zıp zıplayan kanguru.
bir,
Doğru.
sıfır.
Ha, bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Harika bir oyundu kılavuz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Leli. Bir sonrakinde size çok değişik bir oyun öğreteceğim.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar.
Bizimle oyun oynadığınız için size de çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Pisi.
Ben kendimi çok mutlu hissediyorum bugün. Ya siz? <laughs> Güzel şeyler düşünürseniz kendinizi hep iyi hissedersiniz.
Aferin sana Pisi, ne güzel söyledin, doğru.
Ben kendimi iyi hissetmek için hep güzel şeyler düşünürüm Cucu.
Harikasın canım. <laughs>
Ay.
Biraz sabırsızlandın sanki.
Pan gelse de birlikte oyun oynasak.
Hmm, biri benden bahsediyordu sanki. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Hayret, bugün telaşlı değilsin ama yine de düşmeyi başardın.
Hı? <laughs> Evet, telaşlı değilim. Umarım bu kötü bir şey değildir.
Güzel ve iyi şeyler düşün Pan. O zaman kendini daha mutlu hissedeceksin. İnan bana.
Aa, tamam.
Aa, gördünüz mü?
Neyi pisi?
Orada bir şey vardı, zıpladı kaçtı.
Ay, neydi acaba? Neydi? Neydi ki?
Korkma hemen Pan, gel bakalım beraber.
Emin misin?
Evet gel, çok şirin bir şeye benziyordu. Buralarda bir yerde olmalı. Korkma Pan. Baksana, bu sevimli bir tavşan.
Tavşan mı?
Evet, beyaz sevimli bir tavşan. Hadi dön de bir bak.
Ee, hani nerede tavşan?
Aa, az önce buradaydı. Kaçtı herhalde.
Ay, nereye gitti ki?
Bilmem, arasak mı?
Gerek var mı? He? Gördüm, gördüm.
Nerede, nerede?
Şuradaydı. Yok, yok buradaydı.
Aa, nereye gitti bu tavşan?
Yanlış mı gördün acaba?
Hayır gördüm. Cücü'ye soralım.
Pan haklı. Az önce geçti arkanızdan.
Peki ama neden gelmiyor ki yanımıza?
Bilmiyorum.
Şarkı söyleyerek çağırsak gelir mi acaba?
Denemesek?
Hadi ama Pan, ben yanındayım, korkma. Tavşan tavşan kaçma sana bizden. Seni tanıyalım mı Pan'la ben? Tavşan tavşan uzaklaşma bizden. Seni çok merak ettik Pan'la ben. Uzun mu senin de kulakların, bembeyaz mı senin de tüylerin? Biz oyun oynamayı çok severiz. Sen de ol bizimle oyna hadi. Bakalım gelecek mi?
Belki de zorlamamak gerek pisi. Tavşanı kendi haline bıraksak.
Sen tavşanı merak etmiyor musun?
Ediyorum ama.
O halde artık mızmızlanma Pan. Ee, bu da nereden çıktı?
Nereden olacak? Kim yaramazlık yapmaktan hoşlanıyor pisi?
Kara karga.
Yani.
Ya ama kara kargayı göremiyorum.
Ben de.
Nereden geldi bu top?
Anlamadım ki. İyi ki bir gün sakin başlamıştı.
Cucu.
Efendim pisiciğim.
Bu topu bize kim attı sen gördün mü?
Bize mi? Benim kafama attı. Of kafam.
Aa, soramadım hiç kafanı Pan, canın acıyor mu?
Biraz ah bir elime geçirsem şu kafama top atanı.
Tamam çocuklar, bence biraz sakin olun.
Ama benim kafama top atıldı Cucu. Nasıl sakin olayım?
Neden yanlışlıkla olabileceğini düşünmüyorsun canım?
Cucu haklı Pan. Belki de ileride çocuklar top oynarken buraya top yanlışlıkla geldi.
İyi tamam tamam. Dediğiniz gibi olsun.
Ben topu atanı biliyorum.
Kim?
Tavşan tabii ki.
Tavşan mı?
Bu tavşan benim kafama top attığına göre başka neler yapar? Ben gidiyorum.
Daha demin ne konuştuk Pan?
Bence bu şirin tavşan sizinle oyun oynamak istiyor.
O zaman yanımıza gelsin. Kafama top atmak nedir?
Onu yanımıza getirmenin bir yolu olmalı. Hmm.
Aa, yine ne düştü kafama? Bunlar başka düşecek yer mi bulamıyorlar? Ama bu tavşan biraz fazla olmaya başladı.
<laughs> Bu sefer tavşan değil Pan.
Nasılsınız arkadaşlar? Bak.
Kafama acayip bir şeyler atarsan nasıl iyi olabilirim kara karga?
Bu acayip bir şey değil canım.
Acayip bir şey işte. Ne ki bu?
Bu bir havuç.
Havuç mu?
Havuç mavuç kafamı deldi. Çok sertti.
Üzgünüm Pan. Gagamdan düşüverdi.
Hep öyle oluyor zaten.
Kargacık havuç nedir?
Tavşanı sizin yanınıza getirecek olan sebze guak.
Nasıl yani? Şimdi bu bir sebze mi?
İlk defa görüyorum. Benim bildiğim sebzeler yenir. Konuşmaz ki. Nasıl getirecek tavşanı?
<laughs> İlahi Pisi, havucu tavşanlar çok sever. Çünkü vitamin boldur ve çok faydalı bir sebzedir havuç. Gözlerimizin çok daha sağlıklı olmasını sağlar guak.
Ya, havuç gözlerimize sağlık mı verir?
Evet Pisi, tüm vücudumuza sağlık verir ama en çok gözlerimize.
İyi o zaman havucu biz yiyelim.
Aklından ne geçtiğini bilmiyorum ama hemen havuca hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Havuç. Hayatıma hoş geldin havuç.
Benim bir planım var guak.
Nedir?
Havucu buraya bırakalım ve saklanalım. Tavşan havucu görünce dayanamaz, buraya gelir mutlaka guak.
O havucun yanına gelince biz de tavşanın yanına gelelim.
Hadi biraz da biz oyun yapalım. Ay gelmeyecek galiba.
Biraz sabırlı ol Pan.
Hı?
İşte tavşan.
Aa, vallahi tavşan.
Ben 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 havuca bayılırım.
Ay havucu ne kadar güzel yiyorsun. Canım çekti vallahi.
Benim de.
Alın size bol bol havuç o zaman.
Havuç, bir sürü havuç.
Yaşasın havuç. Çok sağ ol kara karga.
Havuçlara bakın. Havuçlara bakın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Bezelyeye mi? <laughs> Evet doğru, havuca. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir havuç çizin. <laughs>